Merhaba değerli arkadaşlar. Şimdiki konumuz küre olacak. Küre katı cisimlerin artık son konusu. Katı cisimleri de küre ile birlikte bitirmiş oluyoruz. Başlayalım. Kürenin de hacmi ve alanı olacak. Diğer katı cisimlerdeki cisimlerin hacmi ve alanı olduğu gibi onları görelim şimdi. Başlayalım. Kürenin tanımıyla başlayalım. Uzayda sabit bir noktadan eşit uzaklıkta bulunan noktaların kümesine küre yüzeyi, küre yüzeyi ile sınırlanan cisme de küre denir demiş. Uzayda sabit bir noktadan kasıt merkez, kürenin merkezi O noktası buradaki şekilde. Bir noktaya eşit uzaklıkta bulunan noktaların kümesine küre yüzeyi deniyor. Küre yüzeyi ile sınırlanan cisme de küre deniyor. Sabit noktaya kürenin merkezi, sabit uzaklığa ise kürenin yarıçapı dendiği söylenmiş. Kürenin peki alanı ve hacmi nedir? Kürenin alanı 4 pi r kare ile bulunuyor. Pi r karenin 4 katı. Hacmi ise 4 bölü 3 pi r küp oluyor. 4 bölü 3 pi r küp. Şimdi bununla ilgili sorular gelecek. Bunları bilmemiz gerekiyor. Bakalım. İlk soru basit bir soruyla başlayalım. Alanı 36 pi santimetre kare olan bir kürenin hacmi kaç santimetre küptür demiş. Alanı 36 pi. Alan neydi? Kürenin alanı 4 pi r kareydi. 4 pi r kareydi. Hacmi 4 bölü 3 pi r küptü. 4 pi r kareyi bize ne vermiş? Alanını 36 pi vermiş. Pi'leri götürelim. 4 r kare buradan 36 oldu. R kare 9 oldu. 4'e bölersek R de buradan 3 olmuş oldu. R'yi bulduk. Bizden ne istenmiş? R istenmemiş, kürenin hacmi. Kürenin hacmi 4 bölü 3 pi r küptü. Yani 4 bölü 3 çarpı pi çarpı R'yi 3 bulmuştuk. 3'ün küpü. 3'ün küpü 27 yapacak. 27 ile de 3'ü sadeleştirelim. 9 kalsın. Cevabımız 4 kere 9'dan 36 pi olmuş olacak. Kürenin hacmini bulmuş olduk. AB kürenin merkez dairesinin çapı demiş. Evet, bir diklik vermiş. 1 ve 5 santimetreyi şekle aktarmış gördüğünüz gibi. Kürenin yüzey alanı bizden ne isteniyor? Kürenin yüzey alanı 4 pi r kare isteniyor. Burada ne yapacağız? Burada geometri bilgimizle çözeceğimiz bir soru olacak bu. Şöyle. Burada D noktası hani çember sorusu çözerken ne yapıyorduk? Çember üzerindeki noktalar önemli noktalardı. Ya merkezle birleştiriyorduk veya çapı gören çevre açı çiziyoruz. Burada çapı gören çevre açı çizilebilir. Merkezle de birleştirilebilir. Oradan da gelir. İki yolu var R'yi bulmanın. Arkadaşlar çapı gören çevre açıyı aldık. Burada bir öklit meydana geldi mi? Bakın dikin içerisinde dik oldu. Dikten dik atılmış oldu. O zaman öklit uygulayalım. Şuradaki kısma, belli olmayan kısma x diyelim. H kare P çarpı K formülünü kullanalım. H kare 5'in karesi eşittir. X çarpı 1'i kullanalım. H kare P çarpı K'dan. O zaman 25 eşittir. X olmuş oldu. X'i 25 bulduk.
Çap ne oldu? Çap AB idi. Dikkat edin. AB ne oldu? X artı 1'di. 25 bir daha çap 26 santimetre oldu. Çap 26 oldu. Çapın içinde kaç tane yarıçap var? 2 tane yarıçap var. 2R 26 ise R'miz o zaman 13 olmuş olacak. O zaman R bizden istenen küre yüzeyiydi. Yani 4 pi r kareydi. 4 pi R yerine 13 yazarsak 13'ün karesini alırsak 4 pi r kareden 4 pi çarpı 13'ün karesi 169. 169'u da 4 ile çarparsak ne oluyor? 340, 680, 676 pi olmuş oluyor. Evet. 4 kere 169, 676 yapacak. Cevabımız 676 pi olmuş oldu. Çıkmış bir sorumuz var. Evet. Yarıçapı 3 cm olan O merkezli küre içine ekseni küre merkezinden geçen 1 cm yarıçaplı dik dairesel silindir aşağıdaki gibi yerleştiriliyor. Bu silindirin hacmi istenmiş. 2008 ÖSS sorusuymuş bu. Yarıçapı 3 cm olan O merkezli küre. Yarıçapı 3 santimetreymiş bu kürenin. Yazalım. İçine ekseni küre merkezinden geçen 1 cm yarıçaplı, 1 cm yarıçaplı dik dairesel silindir aşağıdaki gibi yerleştiriliyor. Silindirin hacmi istenmiş. Bakın küre içerisine silindir yerleştirilmiş. Bizden silindirin hacmi isteniyor. Silindirin hacmini hatırlayalım. Pi r kare çarpı h'tı. Silindirin yarıçapını kendisi bize vermiş. Pi çarpı 1'in karesi çarpı h'ı bulmamız lazım. Silindirin yüksekliğini bulursak o zaman sorunun cevabını bulmuş olacağız. Kürenin yarıçapını bize neden vermiş? Bakın böyle soruları çember soruları gibi düşünebilirsiniz. Çemberde uzunluk soruları gibi düşünebilirsiniz. Çember üzerindeki noktalar önemli noktalardır. Merkezle çember üzerindeki noktaları birleştirdiğinizde bu yarıçap oluyor muydu? Yarıçap oluyordu. Yarıçap 3 gördüğünüz gibi. Burası da h dersek burada bir Pisagor yapabilir miyiz? Yapabiliriz. H'ı bulabiliriz. Yüksek 90'ın gördüğünün karesi 3'ün karesi eşittir. 1'in karesi artı h kare. 1 ile h'ın kareler toplamı 9 eşittir 1 artı h kare. H kare buradan 8. H da buradan 2 kök 2 olmuş oluyor. H'ı bulduk. Şurası 2 kök 2. Bu kürenin içerisine yerleştirilen bir silindir. Bunun da yarıçapı 1'di. Burada da aynı Pisagor var mı? Burada da yarıçapın 3 olduğu bilgisini kullanıp Pisagor uygularsak burada aynı Pisagor'dan dolayı aynı h gelecek. Yükseklik aynı gelecek. Burayı da 2 kök 2 bulacağız yani kısacası. O zaman silindirin toplam yüksekliğine dikkat edin. 2 kök 2'den 2 tane olmuş oldu. Yani 4 kök 2 olmuş oldu. Silindirin yüksekliğini 4 kök 2 bulduk. O zaman pi r kare çarpı h'tan da pi çarpı 1'in karesi çarpı h yerine de 4 kök 2 yazarsak cevabımız 4 kök 2 pi olmuş olacak. Yani D seçeneği doğru olacak. Burada O1 merkezli yarım küre içerisine O2 merkezli AB çaplı yarım küre yerleştirilmiştir.
Buna göre yarım kürelerin hacimleri oranı nedir diye sormuş. Şimdi evet, ikisi de yarım küre. Yarıçaplar evet zaten hani kürelerin hacminde bilinmesi gereken, bulunması gereken mesela silindirin hacmi pi r kare çarpı h diyoruz. Kaç tane bilinmeyen var? İki tane. R ve H'ı bulmak durumundayız. Ama kürenin hacminde veya alanda sadece R'yi bulsak yeterli. Neden? 4 bölü 3 pi r küpü. Sadece yarıçaplar hakkında bir fikir sahibi olmamız yeterli olacak. Şimdi kürelerin hacimleri oranı vermiş. Hiçbir sayı değeri verilmemiş. O zaman şöyle yapalım. Küçük kürenin, içerideki kürenin yarıçapına R diyelim. O zaman şimdi merkezle, şimdi çember sorusu çözüyormuş gibi düşünün demiştik. Merkezle orta noktayı birleştirirsek, bu bir kiriş olduğunu düşünürsek buranın dik olduğunu söyleyebiliriz. Bu çizdiğimiz uzunluk aynı zamanda O2'nin yine yarıçapı olan R midir? R'dir. Peki O1'in yarıçapının R türünden değeri nedir? Bakın çember üzerindeki noktayla yine merkezi birleştirin. Bakın R, R, R kök 2 olacak. O zaman büyük kürenin yarıçapı R kök 2 oldu. Küçük kürenin yarıçapı R oldu. Hacimler oranı istenmiş. O zaman büyük kürenin hacmini bulalım. 4 bölü 3 pi R küp, R kök 2'nin küpü bölü küçük kürenin hacmini, büyük kürenin hacmi yarım hacim olduğu için, tam hacmin yarısı olduğu için 1 bölü 2'yi de başa ekleyelim. 4 bölü 3 pi r küpü 1 bölü 2 ile çarpmamız gerekiyor. Diğeri de yarım hacim 1 bölü 2 çarpı 4 bölü 3 pi r küp, yarıçapına ne dedik bunun? R dedik. R küp yazdık. Burada yarıçap R kök 2'dir. R kök 2'nin küpünü alacağız. Bakın 1 bölü 2'ler gidiyor. 4 bölü 3'ler gidiyor. Pi'ler gidiyor. Eşittir. R kök 2'nin küpü ne yapar? R küp çarpı kök 2'nin küpü 2 kök 2 yapar. Bölü R küp. R küpler de şimdi götürelim artık. Cevabımız hacimler oranı ne geldi? 2 kök 2 gelmiş oldu. Yine kolay bir soru. Bakalım. Yukarıdaki şekilde yarıçapı 1 cm olan küre şeklindeki bilyeler. Yarıçapı 1 cm olan küre şeklindeki bilyeler. Taban yarıçapı 2 cm, toplam yüksekliği 6 cm ve 2 cm yüksekliğine kadar su dolu olan silindirin içine atılıyor. Şimdi bu demir bilyeler bu silindirin içerisine atılacak. Şu an bu silindirde 2 cm yüksekliğinde su var. Kaçıncı bilye suyu taşırır demiş. Biz evet bilyelerden atmaya başlayacağız. Kaçıncı bilyenin suyu taşıdığını bulacağız. Şimdi silindirin dolu bir kısmı var. Şu kadarlık kısmı dolu. Dolu kısımla ilgileneceğiz mi? Dolu kısımla ilgilenmeyeceğiz. Neden? Zaten orası doldurulmuş. Biz boş kısmı doldurmak istiyoruz. O zaman boş kısmın hacmini bir bulalım. Boş kısmın hacmi nedir? Yarıçapı 2 olan, yüksekliği 4 olan bir silindir olarak boş kısmı düşünebiliriz. Buranın hacmi şudur. Hacmi eşittir pi R kare çarpı h'tı. Yani pi çarpı 2'nin karesi çarpı h. Bu da ne yapıyor? 16 pi yapmış oluyor. O zaman boş kısmın hacmi 16 pi oluyor. Biz boş kısmı doldurmak istiyoruz. Kimle? Demir bilyelerle. Demir bilyelerin hacmi ne? 4 bölü 3 pi r küptü hacim. 4 bölü 3 pi çarpı r yerine 1 yazarsak 1'in küpü. Buradan 4 pi bölü 3 olmuş oluyor. Bir tane demir bilyenin hacmi 4 pi bölü 3 oluyor. Peki biz 16 pi'lik yeri doldurmak istiyorduk. Bunun için ne yapmamız lazım? 16 pi'yi buna böldüğümüzde, yani boş hacmi bir tane demir bilyenin hacmine böldüğümüzde kaç tane bilyeyle dolacağını bulabiliriz. O zaman toplam hacim, şu an doldurmamız gereken hacim bölü bir tane bilyenin hacmi. Bunu da ters çevirip çarparsak 16 pi çarpı 3 bölü 4 pi. 4 pi ile 16 pi sadeleşsin, 4 kalsın, 12. Bu ne demek? O zaman biz bu boş kısmı 12 tane bilye ile doldurabiliyoruz. 12 tane bilye bu boş kısmı doldurabiliyor. 12 tane bilye dolduruyor diyelim. Peki bizden ne istemişti? Soruyu kontrol edelim. Kaçıncı bilye suyu taşırır? Bizden doldurmamız istenmiyor. Daha da ötesi taşırmamız isteniyor. O zaman 12 bilye bu boş kısmı dolduruyor. 13. bilye suyu artık taşırmış olacak. 13. bilyeye ihtiyacımız var suyun taşması için. 13. bilye suyu taşırır diyelim. Cevabımız 13 olacak. Bu şekilde çözüme ulaşıyoruz. Geçelim. Bir çıkmış sorumuz var. 2016 YGS sorumuz. Okuyalım. Yarıçapı 6 birim olan dik dairesel silindirin içine yerleştirilen 3 birim yarıçaplı küre biçiminde 2 adet demir bilyenin konumu şekil 1'de gösterilmiştir. Bilyelerin tamamı su içinde kalana kadar silindir suyla dolduruluyor. Bakın şu an silindirimiz boş. 2 tane bilye koyulmuş. Birbirine dıştan teğet olacak şekilde. Sonra bilyelerin tamamı su içinde kalana kadar silindir suyla dolduruluyor. Tamamı su içinde kalacak bilyelerin en üst noktasına varana kadar su içinde kalacak ve şekil 2'deki görünüm elde ediliyor. Buna göre şekil 2'de silindirde bulunan suyun hacmi kaç birim küptür demiş. Şimdi silindire su ilavesi oluyor ama bilyelerin tamamı su içinde kalana kadar su ilavesi oluyor. O zaman burada şöyle düşünelim. En tepe noktanın, yani kürenin en tepe noktasının yerden yüksekliğini bir bulalım. Yarıçap 3 ise kürenin en tepe noktasının En tepe noktasının yere olan uzaklığının iki tane yarıçaptan dolayı 6 cm olduğunu söyleyebiliriz. Buraya kadar su dolduruluyor. Şimdi bilyelerin içerisi su almıyor. O zaman biz suyun hacmini bulmak için 6 cm yükseklikteki silindirin hacmini bulsak, tüm hacmi, şuraya kadarki tüm hacmi ve iki tane bilyenin hacmini çıkarsak suyun hacmini bulur muyuz? Buluruz. Peki kaç vermiş yarıçapı? Silindirin yarıçapını 6 vermiş. Yüksekliği de, dolu kısmının yüksekliği de 6 ise o zaman bu hacmi biz bulabiliriz. Pi r kare çarpı h'tan. Pi çarpı dolu kısım 6 cm yüksekliğine kadar su var. Pi çarpı r kare, r'si 6 çarpı yükseklik. Bura ne yapar? 36 çarpı 6'dan 216 pi yapmış olacak. Buranın hacmi 216 pi. Ama buranın hacminde ne var? Suyun hacmi var. Bir de iki tane bilyenin hacmi var. Bize sadece suyun hacmi sorulduğu için bilyelerin hacimlerini çıkarmamız gerekiyor. Kaç tane bilye var? 2 tane. Bir tanesinin hacmi neydi? 4 bölü 3 pi r küp. R'miz neydi? 3'tü. R küp. Buradan bunu çıkarmamız lazım. Bunu bir bulalım. 2 çarpı şeye yazalım. 2 çarpı 4 bölü 3 pi r küp. Yani 3'ün küpü ne yapıyor? 27 yapıyor. 27 ile 3'ü sadeleştirelim. 9 kalsın. Burası 1 kalsın. İki tanesi, bir tanesi 36 pi yapıyor. 2 ile çarparsak 72 pi bilyelerin hacmi oluyor. Bilyelerin hacmi diyelim. O zaman biz suyun hacmini bulmak için tüm hacimden, yani 216 pi'den bilyelerin hacmi olan 72 pi'yi çıkarmamız gerekiyor. Bunu da çıkarsak ne geliyor? 144 pi gelmiş oluyor. Cevabımız E seçeneği oluyor. Çok zor bir soru muydu? Hayır, çok zor bir soru değildi. Bence evet, geçebiliriz. Bir sonraki soruya geçelim. Şimdi koninin içerisinde bir küre yerleştirilmiş. Okuyalım. Şekildeki dik dairesel koninin yan yüzeylerine ve tabanına teğet olan 2 cm yerçaplı küre yerleştirilmiştir. ATB açısı 60 derece olduğuna göre koninin hacmi kaçtır? Şimdi kürenin bize neyini vermiş? Sayısal değer olarak bir tek uzunluk olarak koninin yan yüzeylerine ve tabanına teğet olan 2 cm yerçaplı küre verilmiş. Yerçapı 2'ymiş bunun. Koninin hacmi istenmiş. Koninin hacmini hatırlayalım. V koni diyelim. Pi r kare çarpı h bölü 3. Yerçap belli mi? Değil. Yükseklik belli mi? O da belli değil. Bunları bulmamız gerekiyor. Kimden yararlanarak yan yüzeylere ve tabana teğet olan 2 cm yerçaplı küreyi kullanmamız gerekiyor. Böyle soruları normal çember soruları gibi düşünebiliriz demiştik. Hatta bu bir koni, yani üçgenin içerisine Bir çember yerleştirilmiş gözüyle bakabiliriz bu soruya ve buna göre işlemlerimizi gerçekleştirebiliriz. Teğet nokta varsa ne yapın diyorduk? Merkezle teğet noktayı birleştirin. Yarıçap 2 idi. 2'yi yazalım. ATB açısını 60 vermiş. TM'yi çizelim. Bakın şunlara biz topu tutan kol veya dondurma külahı demiştik. Bu uzunluklar birbirine eşitti. 60 derece 2'ye bölünecek mi? Bölünecek. 30'a 30 diye bölünecek. 30 derece 30 derece olarak bölünecek. Şu olay vardı çünkü. Dışarıdaki bir noktayla merkezi dışarıdaki bir noktayla teğet uzunluklar çizilince bunlar eşit oluyordu. Merkezlere birleştirince açıortay oluyordu. Şimdi burada onu kullandık yani 30'a 30 diye böldük. Burada 30 60 90 üçgeni oluşmadı mı? 30 var, 90 var. Buraya 60 derece kalmış olacak. Yarıçapın 2 olmasından dolayı 30'un gördüğü 2 oldu. O zaman 90'ın gördüğü kaç olacak? 90'ın gördüğü 4 olacak. Sonra şimdi biz koninin yüksekliğini bulduk. Koninin yarıçapını da bulursak soru bitecek. Yarıçapı da nereden bulacağız? Bakın çapı çizersek, çapı çizdik diyelim. Çapı çizdiğimizde bakın burası 30, burası 90, buraya da ne kalıyor? Buraya da 60 derece kalıyor. Yani küçük üçgen 30 60 90 üçgen olduğu gibi büyük üçgen de 30 60 90 üçgeniymiş. 60'ın gördüğü ortaya çıkmış oldu şurayı yazarak. Toplamda kaç oldu? Dikey uzunluk 4 artı 2'den 6 oldu. 60'ın gördüğü 6 oldu. 30'un gördüğü ne olacak? 60'ın gördüğü 6 ise 30'un gördüğü 2 kök 3 olacak ve koninin yarıçapını bulmuş olduk. Koninin yarıçapı 2 kök 3 oldu. O zaman hacmini artık hesaplayabiliriz. Pi çarpı r kare çarpı h. H'ı 6 bulduk bölü 3. Buradan pi çarpı 12 çarpı 6 bölü 3'ten 24 pi olmuş olacak koninin hacmi. Evet, geçebiliriz. Bir küre yüzeyinin bir düzlem ile ara kesiti çember. Kürenin bir düzlemle ara kesiti de bir dairedir. Arkadaşlar şimdi burada küreyi bir düzlemle kestiğimizde oluşan ara kesit derken bizden şu kastediliyor. Ara kesit bir şurası bir daire oluyor. Ya karpuzu düşünün. Karpuzu biz hani o üst kısmı, beyaz kısmını bir keseriz ya bıçak darbesiyle. Üstte oluşan şekil ne olur? Küre şeklinde bir karpuz düşünün. Üst tabakasını aldığımızda yukarıda bir daire şeklinde bir kırmızılık oluşuyor. İşte o kırmızılığa şey deniyor, ara kesit alan deniyor. Şimdi bizden bu ara kesit alanlarını isteyecekler. Hatta ÖSYM de bununla ilgili soru sordu. O soruya da yer verdik. Şimdi bakalım. Şimdi bizden bu dairenin alanı isteyebilir. Alanı isterse ne yapacağız? Şurada oluşan Pisagor'dan yararlanacağız. Bu daireye tekrar söylüyorum. Ara kesit Alan deniyor. Ara kesit alan deniyor bu daireye. Bu dairenin alanını isterler bizden. Alanı için yarıçapa ihtiyacımız olacak. Yarıçapı da nereden bulacağız? Şuradaki Pisagor'dan bulacağız. Büyük R zaten kürenin yarıçapı. Küçük R de dairenin yarıçapı. D uzunluğu da merkezin ara kesit doğrusuna, ara kesit yüzeyine uzaklığı olacak. Şimdi soruya bak. Okuyalım. Yarıçapı 13 cm olan küre merkezinden 12 cm uzaklıkta bir düzlemle kesiliyor. Şimdi yarıçapı 13 cm olan bir küre alalım. Merkezinden 12 cm uzaklıkta, merkezinden 12 cm uzaklıkta bir düzlemle kesiliyormuş. Evet. Bir düzlemle kesildi diyelim. Oluşan ara kesitin alanı. Bizden bu alan isteniyor. Yarıçapı ne vermiş? Yarıçapı 13 cm vermiş. Kürenin yarıçapını. Kürenin yarıçapı 13 ise o zaman merkezle çember sorusu çözüyormuş gibi şuradaki Pisagor'dan yararlanacaktık. Bir önceki slaytta göstermiştik. Yarıçap 13. Buradaki Pisagor'dan yararlanma adına şunu da çizelim. Bu da yarıçap. Bu da dairenin yarıçapı. Ara kesit alanının yarıçapı. Buradaki Pisagor'dan olayı bitirelim. 90'ın gördüğünün karesi 13'ün karesi eşittir 12'nin karesi artı r kare olacak. Buradan zaten 5, 12, 13 üçgeni olduğu için r 5 olacak. R'yi 5 bulduk. Ara kesit alanı 5, ara kesit alanın yarıçapını 5 bulduk. Bizden ara kesit alanını istiyor. Pi r kare istiyor. Yani yarıçapı 5 bulunca pi çarpı 5'in karesinden 25 pi olmuş oluyor cevabı.